Evet, şu an e, Halkbank'ın önündeyiz. Sabah saat on üç çeyrek geçiyor. Ve güzel Dikilimizden güzel örnekler, güzel görüntüler sizlere sunmak istiyorum. Evet. Vallahi mükemmel bir görüntü. Bunu Sayın değerli Levent Ören kardeşimiz nasıl değerlendirir bilemem. Tam da böyle e, seçimlerin e, seçimler öncesi bu güzelliğin e, vatandaşlarımız tarafından, yani Dikili halkı tarafından görülmesini ve değerlendirilmesini diliyorum. Sanırım buna bir açıklama gelecektir. Ee, çevredekilerin e, söylemine göre yaklaşık on gündür artı eksi e, bu e, güzellik, bu rezalet e, devam etmekte. Sanırım e, ilgililerin e, bu seçim çalışmalarından dolayı zamanlarının olmadığı kanaatindeyiz. Şu anda yanımda yedi kişilik bir arkadaşımız var. Onları da göstermek istemiyorum çünkü onların e, dolaylı yönden e, sakıncalı gördükleri bir görüntü vermek istemediklerini söylüyorlar. Biz de onları zaten devreye sokmayacağız. Ama bu Halkbank'ın önündeki rezaleti lütfen, lütfen e, lağım patlağının e, vatandaşlarımız tarafından görülmesini e, rica ediyorum. İlgilenen ve ilgili vatandaşlara e, önemli duyurulur. Seyrettiğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.